<laughs>
Merhaba. Adana kebap yemesi sevap. Ben Köln'ün gettosunda oturuyorum. Köln'ün gettosu. Köln Chorweiler. Köln Chorweiler ve Cüneyt Baba. Sünnetsiz gavur dediğimiz Yadigar Ejder.
Almanya'da ezan okunan tek cami. Ezana yetişmek için bayağı uğraştık ve yetiştik.
Açılmasına karşı geldi. Protestolar, yürüyüşler falan yapıldı. Kemal Sunal'ın Gurbetçi filminde de var. Eşiyle beraber oturup bira içiyor. Galatasaray Futbol Kulübü'ne transfer olan Lukas Podolski.
Camiye girdik, kiliseye giriyoruz şimdi.
kırk bin tane kilit takılı burada. Belediyenin işçileri buradan kilitleri söküyor.
Bilakis çok kibarım.
Vierundzwanzigtausend Kilogramm.
Und in Köln Hauptbahnhof ist der Ausstieg in Fahrtrichtung links. Dieser Zug endet hier und fährt in wenigen Minuten weiter in die Abstellung.
bin dokuz yüz yetmişlerde falan işte Almanya'ya gelen Türk işçiler buraya gelirmiş. Burada Türk dükkanları vardı. Kuyumcusundan tut ne bileyim uçuş acentesi falan, kaset, plak satan e, dükkanlar buraya gelip takılırlarmış.
Ha.
Burası onun için hala ço çoğunluğu ya zaten Türk dükkanları. Bunun gibi var.
Yenilikçi de var bak arkada.
Bunun gibi bir tane daha başka cadde var.
Köln'de şimdi Oğuzhan'la buluştuk. Oğuzhan kardeşimle beraber video yapıyoruz.
Selamlar.
<laughs> Merhabalar.
Merhaba.
Buralar hep Türklerin oturduğu yerler yani.
Kulübü var. Türk, çoğunluğu biraz Bulgar da var. Sırf Köln'de yüz kırk çeşit ülkeden insan yaşıyor.
Vegan çiğ köfte yapıyorlar. Berber var.
Ya.
Ha biz berbere gideceğiz ama.
Berber yarın.
Yarın. <laughs> Yarın müthiş bir berber randevumuz var. Acayip bir şey olacak. Öyle sıradan bir berber değil yani. O Bulgar mı ya?
Bulgaristan evet.
Ha ama Türk yani. Türk, çok güzel Türkçe konuşuyor.
E yani zamanında evet.
Wahrscheinlich haben die den dann halt.
Farklı bir isim demiyor ben bu.
Dönerciler var. Şavarma, berber, dönerci. Sağlam bir restorana geldik.
Doy doy.
Doydoy restoran. Ha burada da mı var Doydoy restoran?
Var. Hı hı.
İzmir'de de vardı.
Özharan doy doy.
Öz Harran Doydoy restoran. Damla. <laughs>
Çalışmıyor mu? Tamam. Kebaba geldik.
Öz Harran Doydoy. Burada da ne yapıyorlar? Aa, Philly cheesesteak.
Aynen. Amerika'nın
Amerika'nın meşhur Philly cheesesteak'i. Damla var burada, baklavacı.
benim bahsettiğim yer burası abi ya. Bura güzel.
Burası mı?
İşte aynen.
Efsane bir kebap geldi ya sofraya.
Adana kebap yemesi sevap.
Adana'dan çok her şey var abi burada. Bütün kebaplar var. Karışık kebap. Bakın Köln'de bir restoranlar zinciri buldum. Mangal Burger, Mangal Gemüse Kebap, Mangal Döner, Mangal Restoran ve ileride de Mangal Lahmacun var. Adamlar sokağa satın almış. Her yer mangal. Farklı farklı, bunların hepsi farklı yemek çeşitleri yapıyorlar. Burası da Doy Doy. Senin ev uzak mı buradan?
Abi buradan trene bineceğiz. Beş, beş durak.
beş lira.
Ben Köln'ün getosunda oturuyorum. Köln'ün getosu. Köln Chorweiler.
Chorweiler'a geldik şu anda. Chorweiler Köln'ün metrosundaki en son duraklardan birisi. Bittiği yer.
Duvara tırmanabilirsin.
Duvara mı? Ha, tırmanma şeyi.
Tırmanma şeyleri var.
Burası Köln'ün getosu.
Tam dolunay gibi ha.
Havada da dolunay var. Oğuzhan şimdi diyor ki burası Kemal Sunal'ın o meşhur filminin çekildiği yermiş. Aa, burada da mangal var. Şehir içinde gördüğümüz o mangal restoranlar zincirinin bir tanesi burada. Coming soon diyor. Yakında gelecekmiş. Buraya mangal açılıyor bak.
Geliyor. Ha.
Yanında da Anadolu Kafe var. Kahvehane değil mi burası?
Hayvan.
Çay ocağı. Market. Hepsi Türk işte. Sert, haşin, gaddar fakat bilakis çok kibarım. İyi dans ederim, ısrar ederim, o kadar.
Aynen. Ve Cüneyt Baba.
Evinin baş köşesinde.
Aynen öyle abi.
Bunlar kim?
Ha?
Yanındakiler kim?
Yandakiler o filmlerde oynayan oyuncular, dayak yiyen adamlar. Çoğu.
Dövdüklerini mi dizmiş oraya?
Dövdükleri adamlar. Mafya babaları. Sünnetsiz gavur dediğimiz yadigar ejder. Rahmetli. Çoğu rahmetli oldu herhalde.
Cüneyt Baba'ya bak be, karizma.
Elinde viski, silah. Baba adamdı ya.
Ha.
Cüneyt Baba. Lan. Ha. Vay lan. Şey, ağır.
Domuzlu viski var.
Ya.
Kobralı viski var. Firavunlu falan.
Bir şey içmek ister Çıkmış.
Adam herhalde bir partiden çıkmış olabilir ha. Uçuyor şu anda. Aduket çekiyor.
Hap. Adı çekiyor.
<laughs>
Hapları götürmüş, patlamış. Köln merkezi, tam merkezi olarak burası Dom Kilisesi'nin bulunduğu nokta. Ortadan Ren Nehri geçiyor. Köln ikiye ayrılıyor. Almanlar Schleswig diyorlar, yani eski Almanca'da Schleswig diyorlar. Çünkü Köln'ün sağ tarafı, doğu tarafı daha az ev, daha az insan yaşadığı için daha yoğunluk batı tarafta Almanya'nın, Köln'ün. Böyle yani. Yaklaşık seksen dört tane semti var Köln'ün. Chorweiler da bundan biri işte. Köln Chorweiler. Biraz kuzeyde kalıyor. Çok sık kalabalık. Güzel bir şehir. Almanya'nın en büyük diyanet işlerine bağlı Köln Merkez Camii.
Almanya'da ezan okunan tek cami burası galiba.
Aynen. Cuma günleri zar zor müsaade verildi. Belli bir desibel sese kadar dışarıdan ezan okunuyor.
Diyanet İşleri Diyanet İşleri yaptırdı değil mi?
Haftada bir iki defa. Aynen. DİTİB'e bağlı.
Şurada logosu var.
Evet. Almanya'nın en büyük camisi.
Aha. Aa, ezan sesi duyuyorum.
Bilmiyorum, olabilir. Evet.
Evet. Tam ezana denk geldik ya. Şansa bak ya. <laughs> Ezana yetişmek için bayağı uğraştık ve yetiştik.
Selamünaleyküm, hoş geldin. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam, hoş bulduk.
Cumanız mübarek olsun. Allah razı olsun cümlemize.
Amin sizinle.
Abi istersen içeri girebilirsin.
Çok estetik bir cami ya.
Evet.
Minareleri, mimarisi, yapısı camdan yapılmış biraz.
Draußen regnet es sehr, sehr doll.
Ben bir içeriye gireyim abi.
Einmal nach innen kommen. Draußen stehenden Geschwister einmal nach innen kommen, dass wir die Gebetsreihen noch weiterhin vervollständigen. Beeilen Sie sich nicht zum Beginn des Gebets. Vollständigen Sie die vorderen Gebetsreihen, dass wir keine Lücke haben. Vielen Dank.
Hayatımda gördüğüm en estetik, en modern camilerden bir tanesi. Bak şuradan baktığın zaman karşıdaki gökyüzünü görebiliyorsun. Yani bu camlardan öbür camları görebiliyorsun.
Aynen.
Ama mesela camların her tarafı da açık değil. O yukarılarda yine Arapça mesela yazılar görebiliyorsun buradan.
Evet. Abi caminin yapılışı bayağı bir sürdü. Sonra durdurdular inşaatı. Ee, birkaç olaylar, şeyler oldu herhalde. Bilmiyorum. Ondan sonra devam etti. Halk bayağı bir açılmasına karşı geldi. Protestolar, yürüyüşler falan yapıldı. Camiye karşı. Din karşıtı insanlar. Ee, burada bayağı bir protestolar falan oldu ama sonunda camimiz bundan birkaç sene önce açıldı.
Evet.
Evet, karşıda Köln'ün kulesini görüyorsunuz. Eskiden burada televizyon yayını yapılıyordu. Sonra Telekom burayı satın aldı, özelleştirdi. İçinde birkaç tane e, büro falan var. E, restoran kısmı vardı. Restoranda otururken cam kenarına mesela günde komple üstü yirmi dört saatte bir kere tur atıyordu. Hatta Kemal Sunal'ın Gurbetçi filminde de var. Orada e, eşiyle beraber oturup bira içiyor. Alman birası.
<laughs>
Öyle bir sahnesi de var.
Kemal Sunal'ın filmi burada geçiyordu öyle mi?
Evet, Köln'de çevrildi.
Köln'de.
Yani kulemiz de Köln'ün simgelerinden biri.
Fernsehturm, televizyon binası.
Türk gördüler mi hemen oturma izni sorarlar. Senin oturma iznin var mı arkadaş? Var mı arkadaş?
Kız bu kadar heyecanlanacak ne var? Alt tarafı benimle evlenir misin diyecektim. Hey, seviyorum be!
Üstümüzde cami var. Burası da caminin altındaki dükkanlar. Baklavacı var. Türk mutfağı var. Turizm dükkanı var. Butik var. Burada da işte Türk dükkanları var.
Yukarıda biriken su abi aşağıya akıyor. Ne güzel değil mi?
Aha. Yukarıdaki yağmur suyunu aşağıya atıyorlar. Burası da caminin hemen altındaki bir kitap evi. Burada işte ev dekorasyonu için ürünler var. Kur'anlar var.
Yeni Pazar yani Neumarkt.
Aha.
Nächster Halt.
Dünyanın en büyük yapılarından biri olan UNESCO tarafından Dünya Kültür Merke- Mirası olarak korunan Dom Kilisesi.
Ta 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 tam. <laughs> İngiliz uçakları burayı bombalarken bu kiliseyi hedef almamışlar.
Aynen.
Çünkü sisten, dumandan şehir görünmüyormuş.
Evet, sadece
Şehrin nerede olduğunu anlayabilmek için bunun tepesindeki iki noktaya bakıyorlarmış.
aynen. Gör, böyle görünüyor mu? Sadece şu üst kısmı görünüyormuş.
Kulelere.
Evet.
Aha.
Alt kısmı dumanmış zaten şehrin üstüne, üstü. Havadan gelen uçaklar da böylece Köln'ün neresi olduğunu görüp anlayıp ona göre civarını bombalamışlar. Millennium Operasyonu diye Köln'ün bombalandığı gecede İkinci Dünya Savaşı.
Aynen. Bi- bin bomba attılar değil mi?
Bin tane bomba atılmış, evet. Yani çok kötüydü ya. Köln yerle bir olmuştu. Hala o savaşı yaşayan tek tük insanlar var yani. Ölmeyip de hala sağ olan.
Köln'ün E S F C Köln futbol takımında efsane idol haline gelen, sonra Galatasaray Futbol Kulübü'ne transfer olan Lukas Podolski maçı bıraktıktan sonra Galatasaray'dan, Galatasaray'dan ayrıldıktan sonra Köln'de böyle bir e, döner restoranı, döner zinciri açtı. Bu görmüş olduğunuz yerde yaklaşık on on beş tane olan dükkandan birisi. Hemen Dom'un yanında.
Hem aşağıda Lukas Podolski'nin maç sahnelerini gösteriyorlar şurada televizyonda.
Lukas aynen. Aynen attığı goller. Ve
Hem de döner satıyorlar.
evet.
sekiz euro mu döner?
Yaklaşık yedi buçuk sekiz lira.
Ha.
Ha, güzel yani, tavsiye edilir.
Başarılar dilerim.
Aynen öyle abi. Kulesi'nin üzerinde orijinal büyüklükte katedral inşaatının bin sekiz yüz seksen yılında tamamlanmasının sembolü. Yükseklik dokuz elli, genişlik dört altmış. En tepesinde de var iki tane aynısından.
Ha, bunun aynısından oralarda da.
Bu kırılmış mı, düşmüş mü ya da böyle bir şey oldu buna. Onu da buraya girelim, evet.
Şöyle içeriye bir bakalım mı? Camiye girdik, kiliseye giriyoruz şimdi. Katedrale daha doğrusu.
Hepsi Allah'ın evi.
Hı.
Ne olursan ol yine gel.
Ha, Hauptbahnhof da şurasıymış.
Aynen.
Tren garı. Aa, papazlar var. Rahibeler falan. Şuradan mı girdi?
Dur ben şuraya sordum da.
Kapı kapalı ama.
Önüne gelen üç tane zamanda yaşayan e, kutsal kral varmış.
Hello.
Onların türbesi de içeride.
Hmm. Burada mum bölümü var. İnsanlar dilek tutup mum yakıyorlar. Dom Kilisesi'nin içi böyle. Pencerelere bayıldım ben. Kardinallerin isimleri yazıyor.
Kardinal
Her sene hangisi kardinallik yaptıysa. bin sekiz yüz on üçte başlamış.
yaptığı türbeler herhalde bunlar içeride.
Burada da görev yapmış kardinallerin yattığı mezarlar. Kardinallerin isimleri yazıyor sağda solda.
İkinci Dünya Savaşı'nda Milenyum Bombardımanı denilen operasyonda Köln'ün İngilizler tarafından işte bu hale getirildiğinin resmedilmiş sergisini buraya koymuşlar. Taş taş üstünde bırakmamış İngiliz. Köprü bile gitmiş. Köprüyü bile yıkmışlar. Şu İtalyan kilisesiymiş. Hauptbanhof. Buranın en büyük tren garı. Trenler şurada. Dom Katedrali'nin tepesinde altından bir haç var ve bugüne kadar hiç çalan olmamış. <laughs> Günümüze kadar gelmiş. Altın haç, hakiki altın. Daha önce Avrupa'da pek çok yerde bu asma kilitlerin hikayesini anlatmıştım. Köprülere asılıyor bu kilitler. Aşıklar, evliler buraya aşklarını ölümsüzleştirmek için kilit asıyorlar. Mesela Tülin yazıyor. Öbürünü okuyamadım ismini. Buradan başlıyor bak kilitler. Buradan böyle gidiyor. Şu köprüye kadar. Şimdi köprüye gideceğiz. Burası en çok kilidin asılı olduğu köprü Avrupa'da. Ve bu asma kilit olayını başlatan yer. Şimdi bakın, daha gördükleriniz hiçbir şey değil. Köprüye gidiyoruz yavaş yavaş. Bakın kilitler hafiften hafiften artmaya başlıyor. Görüyor musunuz? <laughs> Bu nasıl bir şey ya? Karınca istilası gibi. Abi şuralara baksana ya.
Yaklaşık
Buralar çok fena kilit her taraf.
abi yaklaşık kırk bin tane kilit takılı burada. Toplam ağırlığı yirmi, e, yirmi dört bin, yirmi beş bin ton diyorlar. Yani senede birkaç defa gelip hatta belediyenin işçileri buradan kilitleri söküyor. Köprüye daha fazla ağırlık yapmasın diye, hasar görmesin, çökme tehlikesi yaşandığı için tabii.
Köprü her an çökebilir yani.
Gelen giden böyle aşkını ilan ediyor.
Şuraya bak.
Takıyor buraya kilitleri. Anahtarını da işte ömür boyu beraber olalım, ayrılmayalım diye dilek tutup buradan Ren Nehri'ne atıyorlar.
Aşağısı da anahtar dolu yani. Nehrin altı anahtar dolu.
Dolu. Evet. Ayrıldıktan sonra gelip kilitleri arıyorlar.
<laughs> Şuraya bak ya. Bazıları paslanmış. Şuna bak, ne kadar büyük bir kilit. Lan nereden buldunuz bunu ya?
Abi buraya adamlar şiir bile yazmış.
Türk çok var değil mi?
Var.
Ben demin mesela bir Türk ismi görmüştüm. Deniz. Melek yazıyor. <laughs> Her sene gelip bu kilitleri söküyorlar ama yine bu kadar kilit birikiyor. Bakın sadece burası da değil, karşı tarafta var. Karşı tarafı galiba yeni sökmüşler. Orası biraz seyrek geldi bana. Dünyada asma kilitlerin en çok asılı olduğu köprüdeyiz şu anda. Köln merkezdeki bu köprüde yaklaşık kırk bin kilidin asılı olduğu söyleniyor. Ve bu kilitleri yılın belli bir döneminde gelip çıkartıyorlarmış. Köprünün ağırlığı artmasın, köprü çökmesin diye. O kadar çok kilit var ki. Hep aşıklar işte isimlerini yazmışlar bu kilitlere. Buralara bir daha ömür boyu ayrılmamak için ve anahtarları da nehre atmışlar. Bir yandan da tren geçiyor. Şehit Ali Suya Batmaz Mesleki Eğitim Merkezi.
Kesin oradan gençler geldi buraya gezmeye, Almanya'ya.
Ha.
Okudukları onun eğitim merkezinin reklamını yapıyor.
Karşıda Hyatt Otel var.
Buraya Ermeniler bir anıt yaptırmış. Bu acı hepimizin acısıdır. bin dokuz yüz on beş on sekiz yıllarında Birinci Dünya Savaşı sırasında bugünkü Türkiye topraklarında bir milyon Ermeni kadın, erkek ve çocuk evlerinden alınarak tehcir edildi ve katledildi. Ermeni halkına yönelik bu soykırımın sorumluluğu Osmanlı İmparatorluğu ve onun suç ortağı olan Alman İmparatoru ikinci Wilhelm emrindeki Alman subaylarıdır. Ancak azınlıkların aşağılanmasının kat'i suretle kınanması ve insanlar arasındaki dinsel, ulusal veya etnik bir üstünlük olmadığı anlayışı bu tür suçları önleyebilir.
Bahsedilen imparator ikinci Wilhelm'de şu atın üstündeki. Burada heykeli var böyle.
Adamın heykeli var. Şurada da onu kınayan bir yazı.
Üzerinde de nar var.
Üstünde de nar var, evet. Üstünde sadece Türkçe değil Ermenice de yazıyor. Arkada başka diller de var.
Laut Köln-Lese, mit vierundzwanzigtausend Kilogramm Gewicht und einem Durchmesser von dreihundertzweiundzwanzig Zentimetern gilt sie als die größte, an geradem Joch aufgehängte, freischwingende, läutbare Glocke der Welt.
Yani ne diyor?
Yaklaşık genişliği üç buçuk metre, ağırlığı yirmi dört ton.
yirmi dört bin kilogram yirmi dört ton yapıyor, evet.
Evet, yirmi dört bin kilogram. Evet, bu Dom Kilisesi'nin içinde bulunan Dikapita adlı çan.
Şurada Füsun Onur diye isim var. Retrospektif Füsun Onur.
Aa evet.
Helal olsun bak, Türkler ne güzel şeyler yapıyor.
Ve Erdo Baba.